Arkadaşlar bir kez daha merhaba. Hafta sonunun son videosu. Bu videoda ons taraflarına göz atacağız. Önümüzdeki hafta bizi neler beklediğini, hangi kapanışları, hangi rakamları dikkatle izlememiz gerektiğini, nerede nasıl hareket etmemiz, nasıl pozisyon almamız ve en önemlisi elde tutulan ürünün nasıl değerlendirmesi gerektiğini yatırım tavsiyesi olmadan öngörmeye çalışacağım. Platin gramla başlamıştık bir önceki videoya. Bu videoda platin onsla başlamanın yararlı olabileceğini düşündüm. Bir kanal hareketi paylaşmış ve bu kanal hareketinde buralardan kanal zirvesine kadar 1080 bölgesine kadar bir hareket beklediğimi aktarmıştım. Geldik, kanal zirvesini test ettik ve geri çekildik. Tam beklediğim doğrultuda hareket gerçekleşti. Burada bir direnç alanı olduğunu, bu alanın kırılması halinde daha yukarı rakamları konuşacağımızı söylemiştik. Görüşümüz aynı, fakat bir düzeltme hareketi gelebilir mi diye temkinli olmakta fayda var. Bu düzeltme hareketi nereye kadar gelebilir? Altta 1020 bölgesi, onun altında da 990 bölgesi takip edeceğimiz alan. Buraya kadar geri çekilmeyi düzeltme olarak kabul ediyor ve yukarıdaki alanı kırmak için çekildiği destek olarak görmek istiyoruz. Bu destekten aldığı kuvvetle kanalı kırmasını ve yükseliş hareketinin daha hızlı gelişmesini bekliyorum kendi açımdan. 990 bölgesi altı bir kapanış kısa vadede görünümü bozacaktır. Bu kapanışın altında alt destekleri konuşmaya başlayabiliriz. Şu an için konuşmak için erken. Yukarıda kırılmadan üst rakamlar için konuşmak için erken diyorum. Bizim işimiz güncelle, videolarla her kırılımda, her önemli anda sizinle birlikte olmaya çalışacağım. 990 bölgesine baktığımızda bugünkü USD kuruyla bir hesap yapıyoruz. Platin gram tarafında söylediğim 303 destek alanına denk geliyor. Beklentimizle örtüşüyor. 1020 bölgesi de 316 bölgesine denk geliyor. Yeni giriş için platine yatırım yapmak isteyen dostlarımız bu seviyeleri değerlendirmeli diye düşünüyorum. Bu seviyeler gelmeden 1080 bölgesi kırılımı gelir ve üstünde tutunursa artık yeni giriş alanımız bu bölge olacaktır. Bu hareketleri, bu kırılımları ve bu kapanışları önemli takip etmekte fayda var diyorum.
Platin gram tarafında RSI'ye bakmıştık. Ons tarafında da RSI'ye baktığımızda son iki tepede negatif uyumsuzluk olduğunu görüyorum. Bu uyumsuzluğun devam etmesi halinde alt desteğe beklentimiz daha da kuvvetlenecektir. Bu da platin yatırımcısı için fırsat alanı olacaktır diye söylemekte fayda görüyorum. Buradan altının ons tarafına geçiyorum. Bugüne kadar dolar, gram, platin tarafında üst seviyede beklediğimiz bütün rakamlar test edildi. Test edilmeyen tek ürün altın ons tarafı. Beklentimiz 1830-40 bölgesini test etmesiydi. 1815'e kadar geldik ve bir direnç gördük. Bu direnç hattından bir geri çekilme yaşandı. Peki 1830 bölgesinin testi beklentimiz değişti mi? Hayır. Alta çizdiğimiz destek alanı var. 1780 bölgesi güncelde. 1780 bölgesi altında günlük kapanış gelmedikçe bu hareketin devamını beklemeye devam ediyorum. Platin ons tarafında olduğu gibi burada önemli bir direnç hattımız var ve bu direnç hattı kırılıp üstünde tutunmaya başladığında ons tarafındaki hareketlerin daha da hızlanacağını ve üst rakamları konuşmanın 1900'leri, 1950'leri, 2000'leri telaffuz etmenin doğru olacağını düşünüyorum. Bu dar bantta altta 1730, üstte 1830 dar bandına sıkışma devam ediyor. Ons tarafında baskı devam ediyor. Bu baskı kırıldığında bu yükseliş hızlanacaktır. Alt tarafta 1782'nin kırılımı halinde 1755 ve en altta da güncelde 1730 bölgesi takip edeceğimiz destek alanları olacaktır. Buranın altında bir kırılım gelirse tam tersi, yukarıki senaryonun tam tersi olacaktır ve alt rakamları konuşulacaktır. Benim beklentim üste gitmesi konusunda bu öngörümü koruyorum ve bu kapanışları almadıkça bu öngörümden vazgeçmeyi de düşünmüyorum. Tabii ki şunu söylemekte fayda var. Bu kırılım gelmeden 1900-1950 bölgesi sadece beklenti ve piyasaya bir bakış açısı oluşturuyor. Kırılım geldikten sonra bir video yapıp evet kırılımın geldiğini ve beklentimizin kuvvetlendiğini sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle bir düşündüğümüzde altının gram tarafında formasyon hedefleri 635, onun üstünde 680 bölgesi. Bunun sadece dolarla gelebileceğini ben tahmin etmiyorum. O yüzden onsun da bize destek vereceğini gram tarafında düşünüyorum.
Bu da buranın kırılımını öngörmemi destekliyor bir oluşum. Yine de biz kapanışları ve güncel rakamları takip etmeye devam edeceğiz. Tedbiri elden bırakmadan, pozisyonumuzu gereksiz yere kapatmadan ve panik al işlemleri yapmadan gün gün, saat saat takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan gümüşün ons tarafına geçiyorum. İlk videodan beri paylaştığım görsel 22 seviyelerinden önce 24, daha sonrasında 24.70 hattının beklentim olduğunu defalarca söyledim ve bu hareket gerçekleşti. 24.80'e kadar geldik. Bir iğne attık ve geri çekildik. Bu gayet normal direnç hatlarındaki geri çekilmeler. Peki bu geri çekilme nereye kadar olabilir? Altta kırdığımız 24 bölgesine kadar, 24 seviyesi altına tekrar kırılmadıkça üst direncin deneneceğini ve bu direnç kırıldıktan sonra altın ons tarafındaki gibi daha hızlı yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Bu kırılım geldikten sonra gram tarafına yansımaları daha fazla olacaktır ve 8 bölgelerin üstü rakamlar konuşulacaktır. Biz günceli takip etmeye, kapanışları ve rakamları izlemeye devam edeceğiz. Şuradaki hareket gördüğünüz gibi birebir kopyası gibi yine 24 bölgeleri denenmiş bir geri çekilme olmuştu. Bu geri çekilmenin ardından kırılım gelmişti. Gram tarafında da bahsetmiştim 7.20 bölgesinin kırılımı gibi ve düşüş hareketi gerçekleşmişti. Aynı senaryo tekrar olur mu? Yine bir düşüş gelir mi konusu kafalarda soru işareti bırakabilir. O yüzden bu seviyeyi takip ediyoruz ve bu seviyenin altında kapanış alıp bu hareketleri yapmadıkça yükseliş beklentimizi koruyoruz. Bu hareketi alta doğru yaptıysa o zaman da pozisyonumuzu ona göre değerlendireceğiz. Kendi öngörüm destekten tekrar direncin deneneceği ve bu direnci kırıp üstünde tutunmaya başladığı anda yükselişin hızlanacağını düşünüyorum. Buna göre pozisyon aldık. Buna göre elimizdeki ürünü tutuyoruz. Buna göre yola devam ediyoruz. Olası bir bozulmada yine bir güncel videoyla değerlendirme yaparız. Ons konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Takip ediyoruz, değerlendiriyoruz ve kapanışları önemsiyoruz. Videolarımın altına like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yararlı gördüğünüz videoları özellikle altta açıklamalar bölümünde yazarsanız, beğenmediğiniz tarafları da eleştirileri de yazabilirsiniz tabii ki. Bu konuda kendimizi geliştirmeye, eleştirileri değerlendirmeye özen gösteririm. Mutlu bir hafta diliyorum. Alım satımların bereketli olmasını ve isabetli kararlar almamızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.